S S Rangers takımıyla beraberiz. Güzel bir galibiyet oldu. Neler düşünüyorsunuz?
Çok çekişmeli bir maçtı. Bayağı bir fark yedik ön başta. Şansa bir e, kafa golü attık, kaleci elinden geçti de orada inanmaya başladık zaten, dedik Allah yanımızda herhalde. İkinci yarı bastırmaya başladık. Zaten üç dört gol arka arkaya attığımızda dağılmaya başladılar. Ee, ikinci yarı daha iyi oynadık, iyi bastırdık. Onların da dağılması iyi bir galibiyet yakaladık. Maç çok çekişmeli geçti açıkçası. Karşı takımı da tebrik ederim. Ben bayağı keyif aldım. Ee, güzel bir galibiyetti. Herkesi tebrik ederim.
Teşekkürler. Hocam, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya ben sakatım. E, hamstringlerde bir şey var. Birinci derece yırtık var, oynayamadım. Ama dışarıdan çok destekledim. Takım çok iyi, çok güzel gidiyor. Eksiklerimiz çok fazla, çok fazla sakat oyuncumuz var. Buna rağmen işte dediğim gibi o alevi aldıktan sonra gerisi geldi artık. E, toparladık ikinci yarı. Sen zaten güzel özetledin. E, Avengers de çok güzel top oynuyor. Yani biz onların maçlarını da seyrediyoruz.
Hırslı, çekişmeli maçtı yani. Böyle gergindi zaten. Ben o yüzden keyif aldım.
Aynen. Böyle maçlardan keyif alıyoruz zaten.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, iyi akşamlar.